Merhaba arkadaşlar, bugün Clash of Clans'ta Klan savaşı yapacağız. Arkadaşlar bu arada <clears throat> güzel bir savunma duvarlar falan maxlamaya çalışıyoruz. Ayrıca şöyle göstereyim, gösteremedim de. <clears throat> Klanlara yeni aktif üye arkadaş, arkadaşlar geldi. Şu anda yeni yeni arkadaşlar geldi. Benim telefon niye kasıyor ya? Neyse. Yeni arkadaşlar geldi. Onların hepsini yükseltmesini falan halledeceğiz. Şey, benim göstermek istediğim neydi dur. Savaş günlüğüne geldik. Son son savaşlarımız arkadaşlar çok kritik. Bu maç yenilebilir gibiyiz. İnşallah yenilmeyiz. Yani böyle bayağı bir dişe diş güzel bir saldırı olacak. Haydi bakalım, inşallah güzel bir saldırılar yaparım. Şu dördüncü sıradakine bakıyorum arkadaşlar. Kahramanlarımı maxlamam lazım da dur. İlk önce şey yapmam lazım. Benim telefon neden kasıyor ya? Gerçekten şu anda kasmayı hissedebiliyorum yani. Bu aradan güç iksirini de kullan. Tamamdır. Buradan birliklere baktık. Buradan okçu barbarı da aktif ettik. Tamamdır. Buradan o klan savaşına gelelim bakalım. Şu dördüncü sıradakine ya Allah ya Bismillah diyelim, bir gözlülük yapalım bakalım. üç yıldız alabilir miyiz buradan? Birazcık bizi zorlayacak ama bu işin kolay yolu da yok arkadaşlar. En, en kötü ihtimalle tek yıldız alır çıkarım. Ama üç yıldız alacağıma inanıyor gibiyim. Yani böyle üç yıldız alabileceğimi hissedebiliyorum. Birazcık hastayım arkadaşlar. Her neyse. bir iki üç. bir iki üç. Şimdi arkadaşlar bir iki tanesini buraya attık. bir iki tanesini de buraya attık. Şimdi elektrolarla sonradan köşeden girmeyi planlıyorum. E, büyük koruyucu, barbar falan girsin bakalım. Sonradan bir tane de elektro şey attık. Tamamdır. Sonradan büyük koruyucunun tam arkasına ejderhaları gönderdim bakalım. Merkeze doğru dalmayı planladım içim arkadaşlar. Merkezi dağıtırım diye düşünüyorum inşallah. Sonradan zıpkını da gönderdim. İlk sayıları falan, cehennem kulesi, şahin topu. Hepsini bir dağıtabilirsem üç yıldız alma ihtimalim daha da kolaylaşacağına inanıyorum. Aynen. Cehennem kuleleri falan güzel ilerliyor bu arada. Almaya. Birlikler.
Sonra Minyon Prens'in gücünü aktif ettim arkadaşlar. Savunma kalmadı gibi ya. Şu anda bir savunma kalmadı arkadaşlar. Yani üç yıldızı aldık arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde üç yıldız aldık yani. Güzel bir saldırıydı bence. Yani üç yıldızımızı çok rahat bir şekilde aldık. Biraz ilk başta üç yıldız alamayacak gibiydik. Tedirgindim falan. Ondan sonra çok rahat çat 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 aldık geçtik. Şu andalık bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Şöyle bakalım. Aynen. Altın madenleri falan hepsini tek tek alıyorlar. Çok güzel. İksir seyirlerini de almaya başladılar. Çok güzel. Şuradan üç yıldızımızı çok klas bir şekilde aldık arkadaşlar. Burnum tıkandı bugün ya. Vallahi hastalandık gibiyiz ya. Yaz biter bitmez hastalanmak çok kötü bir şey ya. Yaz geldi, hastalanmak iğrenç bir şey bence yani. Burnum tıkandı, inşallah hastalanmamışımdır. Ya bir üç, iki yüz elli kilometre yol gittik motorla. Bir de bayağı hızlı gittik. Buradan Metehan ikiye geçiş yapalım. Metehan ikide <clears throat> buradan birlikler bir seviye yükseltiyorum arkadaşlar. Kahraman iksirini kullan. Güç iksirini kullan. Tamamdır. Buradan Barbara'yı da aktif ettik. Çok güzel. Karşıdaki rakibe bakalım şöyle. İnşallah üç yıldız alabiliriz diyelim. Gözcülük yapıyorum şöyle. Yani üç yıldız alırız buradan çok klas bir şekilde. Ya Allah ya Bismillah dedik, şöyle saldıralım bakalım. Şimdi buradan hava savunması diye bir şey yok zaten burada yani. bir iki. Tek atacağım zaten buraya. Wow, tek yıldırım su çökmedi. bir iki üç. Tamamdır. bir iki üç. Bu arada hava savunması falan filan kalmadı arkadaşlar. Sonradan elektroları gönderdim. Köşeden Minyon Prens, Okçu kraliçeleri de gönderelim. Zıpkın, Dede, Büyük koruyucu da en arkadan gönderdik miyiz? Çok hızlı bir şekilde üç yıldızımızı alırız arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Sonradan merkezi dağıtırsak bir sıkıntı yok yani. Merkezi dağıtamazsak bayağı bir iş uzayacak yani. Sonradan Barbar'ın gücünü aktif ettim. Yani Zeppelin dans yapıyor arkadaş. Dans yapsın bakalım. Şu andalık bir sıkıntı yok gibi arkadaşlar. Çok savunma navına bir şey yoktu zaten. Sesim çok aşırı kötü herhalde ya. Neden böyle oldu bilmiyorum. Her neyse. Oo. Oo. üç yıldız alamayacak mıyız? Ananı satayım ya. Ben bu köyden üç yıldız almayayım. Beni var ya, söylemek istemiyorum. Gerçekten çok yani kötü olur yani. Tamamdır. üç yıldızımızı alırız inşallah diyorum. Oğlum üç yıldız alırken bu köyden gerçekten zorlanıyorum ya. Bir üst belediye binası tamam eyvallah da. Savunma çok kötü yani. Bir an üç yıldız alamayacağız zannettim arkadaşlar. <laughs> Korktum falan. Hiç beklemiyordum yani bu kadar savunmanın iyi olacağını falan. Ya savunma iyi değildi de yani böyle bir olasılığın oluşabileceğini hiç beklemiyordum yani. Sonradan barbar falan kaldı. Bir cehennem kulesi kaldı arkadaşlar. Başka bir sıkıntı kalmadı. Tamamdır. Bunu da çok klişe bir şekilde rahat bir şekilde üç yıldızımızı aldık. Burada Metehan üçe geçiş yapıyorum arkadaşlar. Metehan üçte de güzel bir saldırı yaparız inşallah diyorum. Buradan kahramanlarımı maxlıyorum arkadaşlar. Güç iksirini de kullanıyorum. Buradan kahraman madalyası alacağım. bir, iki, üç. Güç iksirini de alalım. Tamamdır. Depo doldu zaten. Metehan üç. Son üç yıldız alamamışlar. Neyse bunu saldı, boş ver. En son bakalım ona bir. Sonra sekizinci sıradakine saldıralım bakalım. Yani güzel bir saldırısı var adamın. Güzel bir hava savunması var. İnşallah üç yıldız alırız diyorum. bir, iki, üç. bir, iki tane göndersem yetiyor mu acaba? bir, iki. Yetmiyormuş yani. Şimdi ben nereden saldırı yapacağım? Yukarıdan saldırı yapacağım için ananı satayım. Bir tane yıldırım fazladan gönderdik. Fark etmez. Şu merkeze girebilmek için ananı satayım. Barbarı da almayı unuttuk. Çok güzel. Çok güzel. Her şey üstü üstüne geliyor. Kafam o kadar dağınık ki. Anlatamam yani. Sonradan elektroları da gönderdik. Merkeze doğru ilerlesinler.
Merkezi dağıtırsak eğer çok daha güzel bir saldırı yaparız. Minyon Prens'i aktif ettim bu arada. Tamamdır. Cehennem kuleleri falan, X yayı, onları halledersek mükemmel olur. <clears throat> Minyon Prens iş başında, çok güzel. Bu aradan Şahin topunu da indirdik, çok güzel. Cehennem kuleleri de zaten çok fazla bir cacı yoktu. Bu aradan büyük koruyucunun yeteneğini aktif ettim arkadaşlar. Sesim çok değişik ya, var ya, sesim, sesimin o kadar değişik olduğunu hissedebiliyorum ki anlatamam yani. <clears throat> Sesim garip yani. Hasta mıyım? Hasta mı olacağım? İnşallah hasta olmam ya. Yaz gelmişken hasta olasım yok. <clears throat> Motora bindim. Çok uzun süre motora binince uzun yol gittik. Yani birazcık kötü oldu yani. Altın depolar falan iyi ilerliyoruz şu anda, bir sıkıntı yok. Yani yani ilk sayını da aldık, çok güzel. Şu andalık üç yıldız aldık gibi arkadaşlar, çok rahat bir şekilde. İksir deposunu da aldık, çok güzel. Yani burada altın deposunu da alırsak çok daha güzel olacak. Bu aradan iksir falan filan hepsini tamamdır arkadaşlar. Yani buradan ilk şey tamamdır. Yani of, iyi, okçu kulesini de aldık arkadaşlar. O şişe devrildi ya valla. Şişeyi dolduralım. Her neyse. Var su burnum akıyor ya. Burada ne varmış ya? Allah kahretmesin gerçekten ya. Bu olamaz ya. Gerçekten olamaz ya. Bunun bu kadar yani üç yıldız almama engel olursa var ya, gerçekten kafayı yerim. Ya hayır ya, hayır ya. Anasını satayım senin gibi kulenin ben var ya. Ya var ya. Neyse. Sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmek çok kötü bir şey. Anasını avradını, yedi şeyini, soyunu sopunu, neyse. Ben sinirli bir insan değilim diye dedikten sonra sonradan Barbar'ı seçelim. Tamamdır. Bu oradan hemen bir büyük kahraman iksirini kullan. Güç iksirini kullan. Tamamdır.
Çok güzel. Buradan hemen bir saldırı yapacağız. Yasunu üç yıldız aldık, iki yıldız aldık falan derken onuncu sıradaki bir gözlülük yapalım. Kimse buraya saldırmamış daha önce. Yallah ya bismillah dedik. Kimse saldırmadıysa biz saldıralım. bir iki üç. bir iki üç. bir iki üç. Şöyle güzel bir saldırı girdik. Yukarıdan mı girsem aşağıdan mı girsem çok kararsız kaldım. Yukarıdan giriş yapacağım. Sonradan Okçu Kraliçe, Minyon Prens, koruyucuyu tam ortadan. Tamamdır. Bu arada bombaları yerleştirdik. Arkaya da koruyucunun tam arkasına da zıpkınla ejderhaları gönderdik miyiz arkadaşlar? Tamamdır. Zaten o üç yıldızı kendisi alır arkadaşlar. Burası çok rahat bir şekilde üç yıldızımızı alırız arkadaşlar. Yani belediye binasını da almak üzereyiz. Şu anda üç yıldızımızın iki yıldızını aldık arkadaşlar. Şu anda klan kalesi falan hepsi üç yıldızımıza doğru, üç yıldız almaya doğru ilerliyor. Klan kalesi de alındı. Şahin topu falan kaldı. Şahin topunu da alırsak çok daha mükemmel olacak. Yani şu andalık bir sıkıntı gözükmüyor. Tamamdır. Büyücü kuleleri falan hepsi okey. Şu buradan yani üç yıldızımızı kla çok rahat bir şekilde aldık. Adamın savunması çok da iyi değildi zaten. Yani onun için güzel bir saldırı yaptık. Yani bakıyorum başka bir savunma falan filan zattır zuttur şeyler yok. Yani sıkıntı yok yani. Şu andalık bir sıkıntı göremiyorum. Sesim aşırı değişik bir şekilde kendimi kendim bile fark edebiliyorum. Sesimin o kadar değişik olduğunu yani. Neyse sonra üç yıldızımızı alalım. Metehan dörtten Metehan şeye geçelim. Metehan dörtten Metehan beşe geçiş yapalım. Metehan beşte de güzel bir saldırı yaparız inşallah bakalım. Sonradan bakalım şöyle birlikleri bir maxlayalım. Kahraman iksirini de kullanalım. Tamamdır. Sonradan birliklerden barbar gelmedi. Barbar'ı aldık. Çok güzel. Saldırı yapılmadık bir köy. on birinci sıradaki varmış. Buna bir güzel saldırı yaparız şimdi. Güzel bir saldırı yapmış oluruz inşallah. bir iki üç.
Wow, bir iki üç. bir iki üç yapacağız şimdi oraya da. bir iki üç dört. Şimdi buradan merkeze dağılabilmek için sonradan merkezi dağıtmak lazım arkadaşlar. Tamamdır. Sonradan okçu kraliçe, barbar, tam ortadan da büyük koruyucu. Arkasına ejderha. Tamamdır. Sonra sonra tam ejderha, tamamdır. Sonra da merkeze giderlerse çok güzel olacak. İnşallah merkeze giderler. Yani duam bu yönde. Haydi merkeze gidin. Şu merkezi dağıtın. Barbar'ın aktif yeteneğini kullandım arkadaşlar. Çok güzel. Barbar kenara gitti ama fark etmez zaten. Birliğin yoğun miktarda birçoğu belediye binasının içine girmek üzereler şu anda an itibariyle. Merkezi dağıttılar. Köşeleri yavaş yavaş ele geçirmek üzereler. Şu anda Minyon Prens aktif ettiler. Büyük koruyucu falan. Bu işin üstesinden en iyi gelenlerden biri. Sonradan büyük koruyucuyu da aktif ederek üç yıldız almamı garantilemiş oluyorum arkadaşlar. Çok rahat, profesyonel, çok iyi. Güzel yani. Burnumda fışık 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 deyip yatıyorum valla. Çok hasta olduğum için birazcık kötüyüm arkadaşlar ya. Sonradan başka bir saldırımız kalmadı arkadaşlar. üç yıldızımızı çok rahat bir şekilde üç yıldızım, yıldızımızı aldık. Diyemedim bir an. Dilim tutuldu valla. Yani. Ya şu inşaatçı kulübeler, şu köşeye koymalar var ya, hiç sevmiyorum yeminle. Diyelim bir tane yıldızımı bunun yüzünden bir inşaatçı kulübesinin köşeye konduğu için kaybettim. Yani bunun için çok sinirliyim. Yani yapabileceğim çok da bir şey yok yani. Neyse arkadaşlar, bugünkü adamlar bizi yetişmek üzereler ya. Neyse hallederiz bir şekilde. Bu gerçekten bu rakip bayağı bir bizi şey yapacak yani. Şöyle bakıyorum, son üç dört maçta kaybı kazanıyoruz. Yani güzel bir rakip olacak yani. Güzel bir video olacak. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.